Yapabileceğimizi göstermeye çalışıyoruz.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in geçtiğimiz hafta yaptığı beş yüz elli gün sunumunun artçıları hala devam ediyor. Soyer'e son eleştiri ise AK Parti İzmir Milletvekili Mahmut Atilla Kaya'dan gelmişti. Tunç Soyer'in beş yüz elli gün sunumuna ilişkin eleştirilere siyasi kıskançlık olarak nitelendirmesini manidar bir fotoğrafla yanıtlayan Kaya, İzmir'in beş yüz elli gününün bomboş geçtiğini ifade ederek eleştiriye, farklı görüşlere tahammül edemeyen, tek başına yönettiği İzmir'in bomboş geçen beş yüz elli gününü sahnede tek başına anlatan C H P'li Tunç Soyer, beni kıskanıyorlar demiş sözleriyle tepki göstermişti. AK Partili Kaya'ya Cumhuriyet Halk Partisi kanadından ilk cevapsa Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Ednan Arslan'dan geldi. AK Partili Kaya'nın İzmir'de muhalefet olarak Başkan Soyer'i eleştirmesinin doğal olduğunu ifade eden Arslan, tahribat eleştirilerine genel iktidar üzerinden yanıt verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde kendisine eve ekmek götüremiyoruz diye sitem eden esnafa bu bana biraz abartı geldi, al bir keyif çayı iç diyerek verdiği çayı hatırlatarak yanıt verdi. Arslan sosyal medya hesabından yaptığı açıklamalarda şu ifadelere yer verdi. Sayın Mahmut Atilla Kaya, seni anlamadığımızı sanma. İlinde yerel seçimlerde başarısız olmuş bir siyasetçinin İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in yaptığı her işe muhalefet etme refleksini de doğal karşılıyorum. Ama tahribat meselesine gelince on sekiz yılda Türkiye'ye yaşattığınız tahribatı asıl kafasına keyif çayı attığınız vatandaşa bir sorun.